Nevşehir Anadolu R T V olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz.
Hayat pahalılığı vatandaşların en çok şikayet ettiği konuların başında gelirken Nevşehir'deki bir köyün muhtarı suyun tonunu bir T L'ye indirme kararı aldı. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Akpınar köyünde muhtar Minnet Abdioğlu yaptığı çalışmalar ve icraatleriyle ön plana çıkıyor. Birçok önemli işe imza atan muhtar Minnet Abdioğlu son aldığı kararla birlikte köy halkının bir kez daha yüzünü güldürdü. Muhtar Minnet Abdioğlu sosyal medya hesabından köyümüze bayram hediyesi başlığıyla yaptığı paylaşımda suyun tonunu bir T L'ye düşürdüklerinin müjdesini verdi. Muhtar Abdioğlu paylaşımda suyun tonu bayramdan sonra yirmi iki Nisan'dan sonra bir lira. Ak akçe kara gün içindir. Biz niye arttırdık? İlktik, biriktirdik, tarla ektik, köyümüzün geliri köyümüz için dedik. Aylardır bütçemizden karşıladık. Bundan böyle de bütçemizin yettiği yere kadar Akpınar'da suyun tonu bir lira. Her yüklemede sadece yüz ton yükleme yapılacaktır. Belediyelerin yapamadığını muhtar yapar ifadelerine yer verdi.
Bu ne coşku?
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçime gideceği milletvekili aday listesi kulislere sızdı. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan genel seçimler öncesi partilerdeki hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonra AK Parti de illerde belirlediği aday listesini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etmek için harekete geçti. kırk beş aday adayının yer aldığı Nevşehir'de belirlenen ve kesin olmayan ilk üç isim şu şekilde oldu. bir. Süleyman Özgün, iki. Emre Çalışkan, üç. Mustafa Rauf Yanar. Liste bu şekilde Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilir ve son anda bir değişiklik olmaz ise AK Parti Nevşehir'de bu üç isimle seçim çalışmalarına pazartesi gününden itibaren ağırlık verecek. Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, tüm Nevşehirlileri S M A hastası Yusuf Eren Bebeğin tedavi masraflarının karşılanması için başlatılan ve yüzde seksen sekize ulaşan yardım kampanyasına katılmaya davet etti. Savran, hemşehrilerimizin desteğiyle Yusuf Eren Bebeğimizin ailesi iki bayramı birlikte yaşayabilir dedi. Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, orucunu S M A hastası Yusuf Eren için Nisar A V M önünde kurulan bağış standında Kostak ailesi için kampanyaya destek veren gönüllülerle birlikte açtı. Burada Yusuf Eren Bebeğin ailesi ve gönüllülerle birlikte sohbet ederek kampanya hakkında bilgi alan Savran, buradan tüm Nevşehirlilere çağrıda bulundu. Mehmet Savran şu ifadelere yer verdi.
Ateş var. Ateş var.
Ve inatçı kalkışmış ve antibiyotiklere cevap vermiyor.
Domuz gribi gibi düşünülüyor şu an başkanım da, yani büyük ihtimal salgınla yakalandı aynen.
Ha şey gribi var yani. İnşallah, inşallah şey yaparız.
Boğazındaki hırıltısı çok fazla. Nefes darlığını çok çekiyor inşallah.
Evet.
Bunu da atlatacak.
İnşallah toparlar. Herkese iyi akşamlar, hayırlı iftarlarınız olsun. İftara kaç dakika kaldı? Çok fazla, sekiz dakika.
sekiz dakika var.
İftara sekiz dakika kala Yusuf Eren'imizin e, şehir merkezindeki Nissara A V M önündeki yardım noktasındayız, standındayız. Bugün burada iftarımızı, orucumuzu açacağız. Allah hepinizin tuttuğu oruçları kabul etsin. Yusuf Eren'imiz biliyorsunuz bir yıldır, e, toplam bir yılı bulduk değil mi? Yani bir yıldır bir e, mücadele veriyor. Yakınları, annesi, babası, bizler ve bir tedavisi için gerekli olan bir belirli bir meblağ var. Bunun toplanması için mücadele veriyoruz. E, bir yıl uzun bir süre, şimdiye kadar tamamlanacağını umuyorduk ama çok şükür bugüne e, kadar yüzde seksen sekizde tamamlanmış durumda. Geriye yüzde on ikilik bir kısım kaldı. Yusuf Eren Nevşehir'imizin evladı, Nevşehir'imizin bir bebeği ve gerçekten bir anne babanın e, yaşama umudunu aslında biz burada diri tutmaya çalışıyoruz. Evlatlarını yaşatma umudunu. Sizlerden bir istirhamım var. Şu Ramazan bitmeden Yusuf Eren'in tedavisi için gerekli olan miktarı Nevşehir olarak toplayalım ve bu evladımızı artık tedavisine gönderelim. Neden önemli? Bu süre neden önemli? E, bu hastalık ilerleyici bir hastalık ve yıkım oluşturduktan sonra, kas yıkımı oluşturduktan sonra o yıkımın geri dönmesi çok zor. Hatta imkansız. O yüzden o yıkımlar oluşmadan, yürüme yetisini e, kaybedecek kasları etkilenmeden, solunum kasları etkilenmeden bu kampanyanın tamamlanması gerekiyor. Sizlerden istirhamım, e, Yusuf Eren'in kampanya sayfaları var sosyal medyada. Oradan hesap numarasını öğrenerek yirmi lira, otuz lira, elli lira, yüz lira ne olursa, neye gücünüz yeterse şu hayır mübarek günde, şu iftara bir dakikalar kala bir belediye başkanı olarak Nevşehir'imizin bir evladının bu kurtuluş umuduna yardımcı olmanızı istirham ediyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Şu Ramazan'ın bitmesine on iki gün kaldı değil mi? on iki orucumuz kaldı. Bugün bitince on iki. on iki on üç günümüz var. Şu Ramazan'ın ee, bitmesine on iki gün kaldı. Bayramı inşallah çifte bayram olarak kutlatalım. Bu e, Yusuf Eren'in ailesine, e, burada bir, e, onlarca insan var, e, birçok seveni var. E, onlara bir çifte bayram yaşatalım. E, yani olmasa da olur dediğimiz bir ihtiyacımızdan vazgeçip elli lira, yüz lira neye gücümüz yetiyorsa, bin lira, beş yüz lira hiç önemli değil. Önemli olan bu mücadeleye katkıda bulunmanız. Hepinizin katkısını bekliyoruz. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. İftarınızı e, ağız, sağ, ağız tadıyla açın inşallah. Orucunuz kabul olsun. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun.
Tekrar söylüyoruz, Yusuf Eren için on iki günümüz var ve yüzde on iki sadece ihtiyacımız var. Her gün yüzde birle inşallah çifte bayram kutlayacağız. Hepinizin az demeyin, çok demeyin, beş lira dahi olsa, on beş lira, yirmi lira, yirmi beş lira neyse, e, altında birazdan paylaşımın altında hesap numarasını da paylaşacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi seçime gideceği milletvekili aday listelerini açıkladı. Partiler genel seçimlerde illerde göstereceği aday listelerini bir bir açıklamaya başladı. Bu kapsamda Cumhuriyet Halk Partisi de çalışmalarını tamamladı ve listelerini oluşturdu. Genel merkez tarafından belirlenen Nevşehir listesi ve sıralaması şu şekilde oldu. bir numara Faruk Sarıaslan, iki Mehmet Değirmenci, üç Eda Doğan. Belirlenen bu listenin ardından gözler il ve ilçe yönetimine çevrildi. Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde cenaze nakil aracının devrilmesi sonucu iki kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı. İstanbul'dan Sivas'ın Gürün ilçesine cenaze taşıyan E B idaresindeki araç Kayseri-Malatya Karayolu'nun Karakuyu mevkisinde devrildi. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada iki kişinin hayatını kaybettiği ve üç kişinin ise yaralandığı öğrenildi. Yaralılar yüz on iki acil sağlık ekiplerince Pınarbaşı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada hayatını kaybedenler Pınarbaşı Devlet Hastanesi morguna götürüldü.
Önümüzdeki seçimlerde partimizin milletvekili adaylarını belirlemek için ön seçim gibi işleyecek.
İYİ Parti seçime gideceği milletvekili aday listelerini açıkladı. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan genel seçimler öncesi partilerdeki hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Bu kapsamda partiler bir bir seçime gireceği aday listelerini açıklamaya başladı. Bu partiler arasında son zamanlarda gündemden düşmeyen İYİ Parti de var. Nevşehir'deki istifalar ile gündeme gelen İYİ Parti aday göstereceği üç ismi netleştirdi. Genel merkez tarafından belirlenen listeye göre bir Rasim Arı, iki Ayşe Gölmıhçı, üç Hüseyin Sevindik isimlerinde karar kılındı. İYİ Parti Nevşehir'de bu üç isimle seçim çalışmalarına hafta içerisinden itibaren ağırlık verecek. Kayseri'de bir ilk olarak dört yıl önce Talas'ta hayata geçirilen ve ilçenin klasikleri arasına adını yazdıran Talas Antika Pazarı bugün misafirlerini ağırlamaya hazırlanıyor. Harman Meydanı'nda tarihe yolculuk sloganıyla başlatılan ve her ayın ikinci pazar günü düzenlenen Antika Pazarı birçok türden kıymetli ürünü antika meraklılarıyla bir araya getirecek. Antika tarım aletlerinden sanatsal ürünlere, çeşitli koleksiyon parçalarından ev eşyalarına kadar birçok ürünün yer aldığı pazarda birbirinden kıymetli ürünler antika meraklıları ve koleksiyonerlerle buluşacak.
Nevşehir Anadolu R T V olarak günlük vefat haberlerine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de dört kişi hayatını kaybetti. Hacı Bektaş ilçe sakinlerinden Hacı Ahmet Deveci hayatını kaybetti. Hacı Ahmet Deveci'nin cenazesi öğlen namazına mütakiben Hacı Bektaş Sadık Köyü'nden defnedildi. Ürgüp ilçesi Kavaklıönü Mahallesi halkından Ahmetoğlu Sami Demir doksan bir yaşında hayatını kaybetti. Sami Demir'in cenazesi öğlen namazına mütakiben Ürgüp'te toprağa verildi. Ürgüp ilçesi Akçaören Köyü halkından Hasan Hüseyin kızı Fatma Altun seksen dokuz yaşında hayatını kaybetti. Fatma Altun'un cenazesi öğlen namazına mütakiben Akçaören Köyü'nde toprağa verildi. Ürgüp ilçesi Bahçelievler Mahallesi halkından Mustafa kızı Ayşe Aldemir altmış yedi yaşında hayatını kaybetti. Ayşe Aldemir'in cenazesi öğlen namazına mütakiben Ürgüp'te toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Anadolu R T V olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bülteninin bugünlük de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.